Yani bu züppeli hocaya göre Seyyid olduğunu söylüyor bu adam. Muhammed Bütün. Bu Muhammed Bütün züppeli hocasına göre vallahi siz yandınız. Niye? İsterseniz kendisi söylesin. Bak ne diyor bu züppeli hoca.
Mesela diyelim ki bir insan saçı yok, kel. İşte bunun saç ekmesi velev ki kendi saçı dahi olsa, diyelim ki yapıyorlar. Mesela doktorlar kendi ense saçını alıp işte ön tarafa ekliyorlar. Saç ekmek. Bu işlem caiz midir? Değildir. Saç ekmek kesinlikle caiz değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam yasaklıyor. Hatta hadis-i şerif var. Saç ekene ve ektirene Allahu Teala nalet etsin.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, insan uyduruk bir fetva verir de hani bu kadar uydurmaz. Niye diyeceksiniz? Fetvadır sonuçta. Hazreti Muhammed döneminde teknik bu kadar ilerlemiş, bin dört yüz sene önce saç ekiliyordu da bizim mi haberimiz yoktu? Vay be. Vay be. Adamın ismi de Muhammed'miş. Muhammed Bütün. Lan yavşak Muhammed Bütün. Şimdi gel de dayan. Lav kurri keri. Hazreti Muhammed döneminde tıp mı vardı, saç ekiliyordu? Kurri keri. Haşa keri. Ya ama niye bunlara bu şeyleri veriyorlar? Yiyen var mı? Var. Size yemin edeyim, ben eğer onun ağrısından korkmasaydım ben bu Muhammed denen bu yavşağın inadına gidecektim. Saçımı ekecektim ve bu yavşağın videosunu da böyle yan tarafa koyacaktım. Ulan yuh be, artık bir şey kalmadı Hazreti Muhammed döneminde. Lan daha odur, daha yeni birkaç yıldır bu iş ilerledi. Biz bin dört yüz bin beş yüz seneden falan bahsediyoruz. Siz nasıl yavşaklarsınız, siz her şeyde hemen Hazreti Muhammed böyle yaptı. Hadis var, hadis. Ağzımı bozacağım. Yemin ediyorum ağzımı bozacağım bir gün ya. Kırrı kere bak, kırrı kere yedi bese ya. Hadi ya. Hay Allah'ım ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bende güç olsa, ben iktidara gelsem bu yavşakların hiçbir tanesini camilere sokmam. Böyle normal dini bütün, böyle insanları kandırmayan, yalan söylemeyen imamları getireceksin. Bu yavşakların hepsini kovacaksın camilerden. Bunların hiçbiri din, iman, din, böyle din minle alakaları yok ya. Bunlar kim ya? Adama bak ya. Lan yavşak sana ne? Adamın parası var, götürüyor, saçını ekiyor. Sakal ekiyor. Sana ne? Ne bileyim bir burnunu düzeltiyor, sana ne? Ya bunlar artık insanların şeyine bile el atıyorlar. Yani bu derece artık insanların her şeyine el atıyorlar yani ya. Bu kadar da olmaz ki ya. Bir de Hazreti Muhammed'i işin içine karıştırıyorlar ki millet inansın diye. Yavşağa bakar mısınız? Başka bir şey söyle. Hadis-i şerifte hangi hadis-i şerif? Hangi kitapta yazıyor? Hangi hadis? Hangi hadis? Ya estetiği boş verin kardeşim, ne yapıyorsanız yapın yani. Bize ne yani? Kim ne yapıyorsa yapsın ya. Estetik harammış. Nerede yazıyor? Eskiden estetik mi vardı Kur'an-ı Kerim'de estetik haramdır diye yazsın ya? Öyle bir şey yok ya. Var mıydı eskiden? Yok. E yok olan bir şey nasıl yani estetik? Böyle bir şey yok yani. Bunu, bu uydurmadır hepsi. Estetikle ilgili kim ne söylüyorsa o da uydurmadır. Yok böyle bir şey yani. Kişi kendini nasıl hissediyorsa öyle, benim buramda kıpkırmızı bir ben çıkıyor. Simsiyah bir bendir. Nedir? O da estetiğe gidiyor. Gidiyorum burayı düzeltiyorum, ne güzel. O da mı günah olacak? Ne bileyim, burnumun şurası gerçekten de çok böyle yamuktur. Gidip düzeltiyorum yani, kendimi iyi hissetmiyorum. Hani Allah kendinizi iyi hissetmeniz için size her şeyi yaptırıyordu falan diyordunuz. Şimdi efendim e, caiz değilmiş. Bu caiz olmamak nedir Allah aşkına ya? Siz niye bu kadar Bu şeylere kafa takmışsınız ya? Bunlara kafa takmayın. Bunlar böyle bir şey yok. Kişi kendini nasıl hissediyorsa öyledir yani. Allah dememiş Kur'an'da böyle bir şey yok yani. O dönem hastane de yoktu, ameliyathane de yoktu yani. Gitmeyin, şey yapmayın. Bunlar sadece bu züppelerin uydurmalarıdır yani. Sadece insanlara işte bir şekilde, neyse ben bir gün bütün bunları böyle sıraya koyacağım. Hepsini yan yana getireceğim. Bunu, züppelliği, o bilmem neyi falan filan var ya, hepsini böyle yan yana getireceğim. Bir yayını onlar için yapacağım. Bir yayın böyle yetmiyor ki böyle kardeşim, üç beş.